Şöyle bir düşünelim. Gelecek. Bu kelime aklınıza ne getiriyor? Biraz endişe mi? Belki de ne yapacağınızı bilememe hissi? Hepimiz bunu yaşarız. Ama ya o korkuyu alıp istediğiniz hayatı kurmak için somut bir plana dönüştürebilseydik? İşte bugün fütürist Brian David Johnson'ın fikirlerinden yola çıkarak tam olarak bunu nasıl yapacağımıza bakacağız. Bu cümle size de tanıdık geldi mi? Hani bir sonraki adımı düşünürken insan dona kalır ya, ne yapacağını bilemez, adeta kilitlenir. İşte bu o his. Ve emin olun, bu çok ama çok doğal bir tepki. Peki, ya asıl sorun gelecek değilse? Ya bizim geleceğe bakış açımızda bir problem varsa? İşte bu soru her şeyi değiştirebilir. O zaman gelin ilk iş olarak gelecekle ilgili kafamızdaki o yanlış inançlardan, o mitlerden bir kurtulalım. Çünkü ileriye gitmek için bazen önce geride bırakmak gerekir, değil mi? Geleceği genelde böyle sabit bir varış noktası gibi hayal ediyoruz. Sanki hepimiz istesek de istemesek de Des Moines, Iowa'ya giden bir otobüsün içindeyiz. Ama gerçek hiç de öyle değil. Aslında gelecek bizim yoğurabileceğimiz, şekillendirebileceğimiz bir şey. Tamamen bizim seçimlerimizin bir sonucu. Hani o filmlerdeki gibi robotların dünyayı ele geçirdiği bir kabus da değil. Aksine şaşıracaksınız ama bugüne inanılmaz derecede benziyor. İşte anahtar cümle bu. Arkamıza yaslanıp gelecek başıma gelsin diyemeyiz. Eğer Des Moines'e gitmek istemiyorsanız o otobüse binmeyin, bu kadar basit. Direksiyon sizin elinizde. Ve işte geleceğin o küçük, kirli sırrı. Aslında geleceğimiz bize çok ama çok tanıdık gelecek. Bu müthiş bir haber. Neden mi? Çünkü bu, geleceğin böyle bir gecede ortaya çıkan devrimsel bir şey olmadığını gösteriyor. O, bugünün bir evrimi. Dolayısıyla plan yapmak da o kadar korkutucu olmaktan çıkıyor. Devasa, ürkütücü adımlar yerine küçük, mantıklı adımlara odaklanabiliriz. Tamam, sorunu anladık, mitleri de çürüttük. E peki çözüm ne? İşte burada devreye futurecasting, yani gelecek tasarımı dediğimiz çok pratik bir yöntem giriyor. Bu öyle fütüristlerin kahve falı bakması gibi bir şey değil. Arzu ettikleri sonuçları inşa etmek için kullandıkları bir metot. Bakın, bu ayrım çok ama çok önemli. Mesele geleceği tahmin edip haklı çıkmak değil. Mesele istediğiniz o doğru geleceği başarmak, onu inşa etmek. Yani pasif bir şekilde beklemek yok, aktif bir şekilde yaratmak var. Peki bu yöntemin adımları ne? Aslında oldukça basit ve mantıklı. Dört temel adım var. Önce istediğiniz hayatı anlatan bir gelecek hikayesi yazıyorsunuz. Sonra bu yolda size destek olacak, yeri geldiğinde de meydan okuyacak ekibinizi kuruyorsunuz. Üçüncü adımda ihtiyacınız olan araçları ve size yol gösterecek uzmanları, yani mentorları buluyorsunuz ve son olarak hedefinizden bugüne doğru geriye dönük bir plan çıkarıyorsunuz. Şimdi biz bu adımlardan özellikle ikisine, yani ekip kurmaya ve somut bir eylem planı oluşturmaya daha yakından bakacağız.
Haydi şimdi bu sürecin belki de en can alıcı kısmına gelelim. Yalnız olmadığınızı fark etmek. Yani gelecek ekibinizi kurmak. Çünkü unutmayın, en parlak fikirler bile doğru destek olmadan hayata geçemez. İşe, yazdığınız o detaylı gelecek hikayesini en güvendiğiniz insanlarla paylaşarak başlayın. Bunu yaptığınızda iki harika şey oluyor. Birincisi, artık birilerine hesap verme sorumluluğunuz oluyor. İkincisi, o soyut hayal bir anda somutlaşıyor, ete kemiğe bürünüyor. Artık sadece sizin kafanızda bir fikir değil, paylaşılan bir gerçek. Peki bu destek ağını nasıl güçlü kurarız? Üç basit strateji var. Birincisi karşılıklılık. İlişkiler tek yönlü bir yol değildir. Hem almalı hem de vermelisiniz. İkincisi, birleştirici olun. İnsanları birbiriyle tanıştırın. Böylece sadece onlara iyilik yapmış olmaz, aynı zamanda kendi ağınızın merkezinde değerli bir insan haline gelirsiniz. Ve belki de en önemlisi, toksik ilişkilerden kaçının. Sizi aşağı çeken, vizyonunuza inanmayan insanlardan geleceğinizi koruyun. Ve işte bu söz, işin duygusal boyutunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Kırılgan olmak. Kırılganlık bir zayıflık gibi görünebilir ama aslında değil. Güven inşa etmenin en kestirme yolu. Hikayenizi paylaşırken kendinizi biraz savunmasız hissetmeniz çok normal. Hatta bu doğru yolda olduğunuzun bir işareti. Evet, şimdi de işin en somut, en pratik kısmına geldik. O büyük parlak vizyonu aldık. Peki onu hemen şimdi atabileceğimiz küçücük adımlara nasıl böleceğiz? Bu tekniğin adı backcasting, yani geriye kurgu. Fikir çok basit ama inanılmaz güçlü. Sondan başlıyorsunuz ve bugüne doğru adım adım geri geliyorsunuz. Nerede olmak istediğinizi net bir şekilde bildikten sonra oradan bugüne bir harita çizmek, karanlıkta ileriye doğru adımlar atmaktan kat kat daha etkili. Planınızdaki ilk büyük durak yarı yol. Hedefinize giden yolun tam ortası. Diyelim ki on yıl sonraki bir hedefiniz var, bu beş yıl sonra nerede olmanız gerektiği anlamına geliyor. Bu aşamada her detayın kristal netliğinde olması gerekmiyor, biraz bulanık olabilir. Şimdi biraz daha yakına gelelim. Çeyrek yol. Bu da yolun dörtte birindeki hedefiniz. İşte bu genellikle yolculuğun gerçekten başladığı, ilk somut adımı attığınız yerdir. Belki bir eğitime yazılmak, belki de o önemli ilk görüşmeyi yapmak gibi. Ve işte her şeyi bağladığımız o en kritik an, pazartesi adımı. Adının pazartesi olduğuna bakmayın, bu hemen şimdi demek. Erteleyemeyeceğiniz, bugün ya da en geç yarın yapabileceğiniz o tek küçücük kolay eylem. Belki bir e-posta atmak, belki bir kitabı sipariş etmek. Unutmayın, en büyük yolculuklar tek bir adımla başlar. İşte bu o adım. O zaman şimdi bu soruyu doğrudan size yönelterek bitirelim. Bütün o büyük hayalleri, o gelecek vizyonlarını bir anlığına unutun. Onları gerçeğe dönüştürmek için sizin pazartesiniz ne? Atabileceğiniz o tek, küçücük adım ne? Cevabı sadece siz biliyorsunuz.